Hadi. Süper kahramanı. Bir. İki. Evet. Kesinlikle keller spor yapıyor. Woo. Hadi bakalım. Hola.
Ne oluyor lan?
Hadi.
Ah evet, karnım acıkmış.
Woo.
Hadi bakalım bir sandviç yapalım. Evet. Güzel bir sandviç. Yanıyor. Tamam. Alo. Alo. Ee, bir pizza alabilir miyim lütfen?
Tamamdır efendim. Hemen getiriyoruz.
Ding dong. Evet, pizzam geldi mi? Buyurun pizzanız. Alayım. Teşekkürler. Tamam. O neydi lan? Neyse. Evet, şimdi oturalım. Pizzamızı açalım. Uh, işte sıcacık bir pizza. Oh, ona lan. Merhaba adamım. Ben Jack. Aç bakalım şunu. Hmm. Güzelmiş. Gidelim. Öf, pizzamı yiyemezsin. O benim yemeğimde. Eh. Eh. Tamamdır, yok. Ha.
Hihi.
Eh. Hey, ne yapıyorsun? O benim yemeğim.
Güzelmiş.
Hey, yeme.
Ama bak orada biri var.
Ne?
Yap.
Ne?
Güzelmiş.
Ne? Eh. Eh. Hayır.
Yap.
Ha.
Güzelmiş.
Of. <laughs> Kapı şurayı. Ah. Oh. Be. Eh. Eh, tekim. Yaşasın. Artık pizza yiyebilirim. Ne oluyor lan? Yine ben.
Buraya nasıl?
Tamam.
O, o benim pizza.
Alalım.
Hey hey, o benim pizza. Yeter.
Güzelmiş. Aa, yeter artık. Yeter. Gelme. Yeter. Güzelmiş. Aa, yeter. Yeter. Aa! Aa! Yeter. Yok mu? Oh sonunda. Kaç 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 kaç. Burada da olabilir. Heh. Yeter artık. Artık pizzamı yiyemez. Bu son dilim pizzam. Ortalarda gözükmüyor. Sağa baktım, sola baktım. Oh, artık pizza... Ne? Yeter!